Dijital dönüşümün aslında kelime karşılığının bu öğrendiklerimden sonra aslında bir iş mutasyonu, iş değişimi olduğunu da anlamış bulunmaktayım.
Hani teknolojiyi kullanmak, evet dijitalleşme ama bunu iş süreçlerine yansıtmak, otomatizasyon süreçlerine dahil etmek ve bir ek katkı sağlanması sürecinin dijital dönüşüm olduğunu öğrendim.
Vaka çalışmaları açıkçası bence bu eğitimin en önemli bölümlerinden biriydi. Sky Airlines'ın eski bir modelden yeni bir modele geçişindeki süreç mesela benim iş hayatımda da referans noktalarımdan biri oldu.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü özellikle konu çok teknolojik bir konu olmasına rağmen anlatımın çok teknolojik olmaması, iş hayatında süreç bazlı bir anlatımın olması algılanma açısından çok daha kolaylık sağlıyor.